Na la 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 la. Arkada da kızlar. <coughs> Hoş geldiniz. Hello.
Canlı yayın mı?
Evet. Aksaray'la hoş geldin. Ne yapıyorsunuz? Hmm. Kız gelsene şöyle yanıma, canlı yayın yapalım.
E şuraya koy telefon.
Zeynep nereye koyayım?
Şu, şöyle koyarsan.
Öyle koyarsam mı geleceksin? İyi hadi gel öyle koyayım bari.
He. Ben de yanına geleyim.
Gel bakalım şöyle güzel kız. Açık canlı yayın yapalım.
E dur ben alt yazılar, alttan yazanları okuyayım.
Okuyacak.
Beş kişi.
Ama boş ver, kabul etme.
Aa, bunu rezil ederim ben, Arap ya bu. Açsana.
Yok yok, ban yeriz sonra. Sen rezil edersin de. Rezil olan o olur da biz de ban yeriz. Yanaşsana kız.
Kız yana. Şimdi hani kimse bir şey yazmıyor o yüzden.
Aa, daha yeni açtık, yeni katılıyor insanlar.
Aa, o kız sen fenomen değil misin? Ha, niye kimse sana bir şey yazmıyor? Yok.
Daha yeni aşkım, yeni katılıyor insanlar.
Olabilir. Fenomenim deyip de menemen mi geziyorsun ortada? Ne yapıyorsun bacı? Yakından İzmir geliyorum. İyi de biz İzmir'de değiliz ki. Sizin, aa kardeş misiniz diye soruyor.
Yok yok. Yok.
Merhaba, merhaba Emin Dinçer Serçavan Serseramın canım. Ne kadar tatlısınız. Aa bana dedi, sana değil ama.
Tamam, sana desinler, sorun yok. Ben zaten tatlı olmak istemiyorum.
Hmm. Nerede açıyorsunuz?
Nerede çalışıyorsunuz?
Yok kız açıyorsunuz diyor.
<laughs>
Neyi kız? Neyi açıyoruz?
Ha nerede? Yayını mı? Sahil kenarındayız.
Kısmetimiz açıldı. <laughs>
Sahil kenarındayız şu an. Bizim buraya yaz geldi. Sizin oraya geldi mi?
Yayını ha.
Ha. Biz Mersin'deyiz, Mersin'de.
Bu kim?
Yok daha yeni açtık ya, almayalım kimseyi.
Hmm. Orası da mı Mersin? He burası da Mersin. Altın çocuk.
Mersin işte sahil kenarı.
Gözlüksüz ablaya dedim diyor. Kardeşimsiniz.
Azer Çakır yetmiş bir kişi takipçisi. yetmiş bir bin işte, gerek yok. Yok yok, kardeş değiliz ya.
Bu benim uzaktaki zengin akrabam.
Ama bu da benim uzaktaki zengin akrabam.
Yo ben fakir akrabamım sen.
<laughs> Şey daha...
Aa, o da Emin Dinçer de Mersin'deymiş.
Hmm, ne güzel.
Evet, birisi hemşire seksen bir sana mesaj atmış.
Selam. Burçin hoş geldin aşkım.
Burçin hangi Burçin?
Ee, dedim ya hani çiftliği var, keçilerle yaşıyor dedim ya o.
Ha, tamam. Hmm.
Keçilerle yaşıyor derken yani keçileri falan var, kuzuları var, annesi var, öyle işte.
Kuzuların sessizliğini çeviriyor.
Ah teşekkür ederiz aşkım, böyle bir sahil kenarı yapalım dedik Burçin.
Kız, kabuk topluyorlar bunlar galiba.
Bir sahil yapalım dedik böyle. Aslında şuraya koyacaktık, sahil denizi de arkamıza alacaktık.
Değil mi? Yapak mı?
Okuyamazdık ki oradan.
Yo, ben okurum.
Okur muydun?
Ee, çevireyim mi?
İyi hadi geç dur.
Hadi ah şuraya koy.
Ay.
Ay, telefon gitti. Dur. O- oraya koy. Dur ben çek.
Ha evet sen ayarla. Ha hadi bakalım.
Ah. Tamam. Ben okurum diyeceğim ama. Antalya'da mısın? Yo, hayır Mersin'deyiz. Antalya'da değiliz. Letonya'dan Mersin'e sizlere selam. Aleyküm selam Mehmet Kahraman, hoş geldin. Sizler ne kadar güzel şeylersiniz. Şey derken?
Kızlarsınız diyor yani.
Ha.
Ne güzel yaratıksınız siz diyor.
Allah razı olsun. Çok daha yanaşan da. Ama çok da bir şey yazdıkları yok bir.
E daha yeni açtık aşkım. Sen de hemen şey diyorsun yani.
Banu Küçük Polat.
Boş ver, gerek yok onlara.
Reddediyorum. Aa, gitti zaten.
Gitsin, kendi gidiyor zaten. Bir saniye sonra gidiyor ya kendi.
Ha.
Üç saniye pardon.
Ha.
Gidiyor gidiyor. Ben ayarladım hepsini.
Elvanlı'ya selamlar olsun o halde. Mersin özlemi başka bir şey.
Biz taşucundayız, taşucunda.
Öyle. Neyse, bu da. Taşıcı taşıcı. Reddediyorum bunu da. Bitti gerçi. Aynı kişi bir daha geldi.
İddialı.
Evet. Çok iddialı.
<laughs>
Vazgeçmiyor. Çok azimli.
Gördü iki tane, gördü iki tane çıtırı, çok iddialılar. <laughs> Geçen gün birisi yedi kere aynı adam.
Aa, bak bir tanesi İbrahim K diye birisi P K atalım mı diye soruyor.
Yok teşekkür ederiz ya. P K atmayacağız biz şu an.
P K atmak gibi bir değer. O P K ne bu? Ben biraz teknoloji özürlüyüm de.
Ha yarış diyor yani. Yarış diyor, yarış.
Masayı yakmışlar, ne kadar görgüsüzler, bakar mısın?
Onlar kafaları iyiymiştir. Hı.
Yine aynı Suriyeli. Gitmiyor da.
Gider gider o şimdi. Gider. Buyur. <laughs>
O neydi kız?
O neydi kız buyur kardeş?
O neydi kız?
<laughs>
O neydi kız? O neydi kız? O neydi? O neydi? O neydi kız? O neydi kız? O neydi kız? O neydi?
Ha.
O neydi? O neydi kız?
Mahallenin gülleri.
Buralar buz, Mersin sıcaktır şimdi. Buralar buz, buz diyor. Diye sen neredesin ki Mehmet Kahraman? Neredesin?
Biz sıcacık sıcacık.
Buralar buz diyor. O gün bilmiyorum yazmadı da o gün bir tanesi bana şey diyor.
Neredeymiş?
Sen, senin profilini söylüyor. Orada diyor gördüm seni.
Taşucunda mı görmüş?
Yok yok senin profilinde görmüş de beni Ankara'dan arıyor. Diyor ki sen diyor, bir Mersin'de bir tane kızın diyor profilinde gördüm diyor.
E, görürler aşkım.
Sana kız dedi yani. Kız.
E, kızım daha.
Ha pardon.
Kim o?
Sultey.
Yok.
Sultan. altmış dokuz kişi seyrediyormuş onu.
Yok o şey. altmış dokuz kişi seyrediyor mu? O seyir mi, takip mi?
Ne? Seyirdi.
Hmm.
Bak bu da bir kişi seyrediyor bunu. Bunu reddediyorum.
Allah göstermesin.
Takipçi kasmak için geliyorlar bence.
Hı?
Takipçi kasmak için geliyorlar. Berfin'i tanıyor musun? Berfin otuz üç kırk dokuz.
Hı hı.
Davet et diyor.
Yok yok etme.
Ha.
Şey o yeni katıldığı için davet et diyor.
Ha. Nerenin sahili?
Taşucunun sahili.
Taşucundan at beni, git aşağıdan tut beni. Gelenin gelene, gelen gelene.
Şimdi sen bak şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Yarın çarşamba günü perşembe günü, doğru mu?
Heh.
Yakında bikinilerle yaparız kız
Perşembe günü şöyle on bir gibi
He, değil mi?
şuralarda yayın. Ben seviyorum öyle.
Bikini giyer otururuz.
bizim hesabına bir yirmi bin lira atıyoruz, tamam mı?
Ben seviyorum bikinilerle falan.
Selam.
Öyle bir duruyoruz. Ondan sonra cuma günü sen
Bye Memo.
geri kalan ne varsa sana bana yapıyoruz.
Bye sizlere demiş.
Ondan sonra
Selam olsun güzel insan. Teşekkür ederim Orhan.
abi pe Perşembe günü on bir gibi bir senin bizim hesabına ben bir yirmi bin lira atıyorum.
Bu da Suriyeli. Bu da gitsin.
Otomatik ödeme hesabı yapacağım şimdi yarın, anladın mı? Gelen paralar bir otomatik geçecek.
Biz de severiz. E biz de herkesi seviyoruz.
Ertesi gün ne, ne geliyorsa biz sana bir bana yapıyoruz, devam ediyoruz.
Ben de Mersin'deyim.
Tamam.
Volvo ne? Volvo, Volvocu, Volvocu.
Örnek veriyorum yirmi bin lira geldi ya.
Volvocu.
Anladın mı?
Aa, Volvo atsana bir tane madem Volvocusun. Bir tane Volvo'yu şöyle fırlatsana ekrana.
<laughs>
Aleyna diye birisi var.
Abi zaten sonrası var mı?
Reddedeyim mi?
Yani.
Zaten otuz bin lira göndermiş oluyorum, anladın mı? Ondan sonra devam ediyoruz yani, bir şey yok.
İyi günler Şevket.
yirmi bin lira atacağım. Anladın mı? He, onu cuma günü
Kapat.
Hı?
yirmi geldi otuz geldi.
Hiç eğlenceli değilsiniz. Eğlendirmiyorsunuz bizi.
Ondan sonra pazartesi günü devam ediyoruz.
Eğlendirmiyorlar mı? Ne yapsınlar?
Vallahi eğlendirmiyorlar.
Zil, zil mi takıp oynayalım?
Bir tane arabası var, ben kendime geleceğim.
He, aynen.
Hani kız sana hediye mediye atan yok, pis dilenci.
Ne, ne sen abi be? He, he, Berfin'in adına. Berfin'in adına yirmi lira.
Ha, bu yorgunu biliyorum ben. otuz üç yorgun he.
Hmm.
Bir zamanlar ben de TikTokerken geliyordu benim yayınıma. Şahin Sur Surgiçi. Öyle değil mi?
Sen bilirsin.
Valla sazı var bunları kabul edin bunu. Hadi güllüm yap. Git.
Geçti bile. <laughs>
Ceyda nerede diye soruyorlar. Fabrikada tütün sarıyor Ceyda. Tütün fabrikasında.